Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün daha önce Dilek Hanım'la konuştuk, bugün yine konuşalım. Aslında benim de yaptığım mesleği gazeteciliği konuşmak istedik. Yani gazeteciliğin neyini konuşacaktık? Tabii gazeteciliğin emekliliğini konuşacaktık. Gerçekten bütün meslektaşlarım yıllarca haber peşinde koşarken e, emeklilikte hak ettikleri değeri görebiliyorlar mı? Yasalar ne diyor? Ne diyor? E, haklarımızı biliyor muyuz? Aslında birçok soru vardı aklımızda ama e, bugün tabii enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon rakamları açıklanınca milyonları ilgilendiren yine hem e, S G K, e, Bağkur, memurlar, hepsi bütün emeklileri ilgilendiren rakamlar da ortaya çıktı. E, en düşük emekli maaşı, işte kök maaşın yükseltilmesi için e, meclise geldi, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. Bakalım oradan nasıl bir karar çıkacak? Karar çıkarsa on yedi bin liranın yine altında bir para kazanacaklar. Peki bununla yaşamak mümkün mü? Ne yapmak gerekiyor? Kafada bir sürü sorular var. Önce bunu konuşalım ama benim özelimde de birazcık gazetecileri de konuşacağız bugün. Diyelim, başlayalım o zaman. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ebru Hanım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Olabildiğince Türkiye'deki insanlar nasılsa öyle izleyelim. Siz de iyisinizdir umarım.
Çok şükür diyelim. İzmir'de yangın var. Ee, ormanlarımız gerçekten ciğerlerimiz yanıyor. Birkaç gündür süren, neredeyse üç dört gün oldu. Onun verdiği bir üzüntü var. Onun dışında Türkiye'nin hem ekonomik durumu hem siyasi durumu açıkçası yüzümüzdeki gülümsemeyi çaldı diyelim. Hiçbirimiz e, mutlu değiliz bu düzenden ama yapacak bir şey yok. İnşallah ferah günlere, refah e, seviyesine bir şekilde geliriz. Biz de o ülkenin yüzde onluk şanslı kesimi gibi.
Evet, değil mi? Haklısınız ama yani bugün e, emekliler için gerçekten yine kara bir gün. İşte hem ENAG açıkladı hem TÜİK açıkladı rakamları. ENAG'ın rakamları olsaydı e, yani sadece Haziran'da yüzde üçtü üzerine konulacak rakam. TÜİK'e baktığımızda bir virgül otuz yedi açıkladı. E tabii ENAG'ı kimse kale almıyor. Yani sonuçta verilen maaşlar da kale alınmıyor. Yoksa bizim gerçek enflasyonumuz o. Ama TÜİK'e göre hesaplandı. E, baktığımızda S G K ve Bağkur emeklileri yüzde on altı nokta altmış yedi, memur ve memur emeklileri ise on beş nokta elli yedi zam almaya hak kazandılar ama tabii bu gelirken bir taraftan da Ö T V zamları öyle bir geldi ki on beş nokta yetmiş birde Ö T V zammı geldi. Yani hani o kaşıkla verdiklerini zaten kepçeyle geri aldılar. İşte kira artış oranları ortada. E bir de en düşük emekli maaşı var. İşte kök maaşı yükseltilmesi için yine meclise gidildi.
Görünen o ki seyyanen bir zam olmayacak gibi görünüyor. Ne olacak, ne yapacak bu emekliler, ne dersiniz?
Şimdi Ebru Hanım, her ayın üçünde açıklanan bu enflasyon kimin enflasyonu? TÜİK'in açıkladığı enflasyon, biz bunu anlayamadık. Anlayamayan kesim arttıkça davalar açıldı. Madde sepeti açıklansın denildi. Ama TÜİK her zaman yaptığı gibi bu sefer de bir otuz yedi gibi e, sürprizlerle dolu bir açıklamayı daha yerine koydu. Şimdi dün ben İTO'nun yaptığı bir yetmiş yedi e, enflasyon rakamının içeriğine bir baktığımda karşıma üç tane önemli kalem çıktı. Bir tanesi barınma. Diyor ki İTO üç nokta otuz altı. Yani barınma dediğimiz kiramız ya da evimizin bize oluşturduğu maliyet, kredi neyse yani. Sonuçta emekli emekçi barınmak zorunda. Kafamızı bir şeye sokmamız gerekiyor. Bir çatı altına sokmamız gerekiyor. İkincisi iki seksen altı gıda. Üçüncüsü de ulaşım. Yani karnımızı doyurmak zorundayız, işe gitmek zorundayız ve barınmak zorundayız. Bunları topladığınızda İTO'nun verileriyle bir tanesi üç otuz altı, bir tanesi iki altmış sekiz, bir tanesi de bir nokta yetmiş. Aşağı yukarı yedi civarında Haziran ayı enflasyonu çıkıyor. Ama hem İTO hem TÜİK hem ENAG ne yapıyor? Bütün hepsini, bütün harcamaları topluyor, ortalamasını alıyor. Mesela bunların içerisinde kozmetik harcamaları var, giyim harcamaları var, işte lüks tüketim harcamaları var, e, kültürel tiyatrodur, sinemadır, konser var. Sonra bunları bölüp ortalamayı bize söylüyor. Şimdi bizim şu anda asgari ücretli, yani ülkenin neredeyse çalışan nüfusunun yarısı asgari ücret ve onun çeperlerinde aylık alıyor.
Evet.
on yedi milyona varan emekli de e, dört milyonu, ki bunu Bakan Açıkan e, açıkladı, dört milyon sekiz yüz bini de en düşük aylık seviyesinde aylık alıyor. Şimdi hal böyleyken ve bizim esas ölçmemiz gereken gıda, barınma ve ulaşımken bize bunun ortalamasını alıp bir otuz yedi gibi bir rakam açıklıyorlar. Şimdi ben, benim e, bütün bu bizim takipçilerimiz e, size şunu sormamı e, gerekiyor. Herkesin kendisine bunu sorması gerekiyor. Haziran enflasyonu, yıllık enflasyon, altı aylık enflasyon. Bu bizim yaşadığımız enflasyon oranı değil. Kimin enflasyonu bu? Ülkenin seksen beş milyonun sadece on on beş milyon aralığındaki kesimin enflasyonu. Çünkü onlar hala geziyorlar, hala tatil yapıyorlar, hala lüks tüketime devam ediyorlar.
Evet.
Bunu da o İTO'nun, TÜİK'in alt bentlerinde açıkladıkları rakamlarda görüyoruz. Şimdi kıssadan hisse. Sayın Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı. Dedi ki üç Temmuz'da enflasyon rakamı belli olsun.
Ondan sonra en düşük aylığın ne olacağını açıklayacağız. Şimdi e, Temmuz'un başında meclis kapanacaktı, ertelendi. Ay sonuna kadar bir torba yasa çıkması bekleniyor. E, dolayısıyla bu en düşük aylığı da kanun çıkmazsa artmıyor. Yasal olarak arttıracaklar. Ne olacak? Sizin biraz evvel söylediğiniz gibi on altı altmış yedi. Bu oran en düşük aylığa verilecek. Yani kök aylığa değil, on dört dört yüz altmış dokuzun üstüne verecekler.
Evet.
O zaman on altı bin sekiz yüz seksen S S K ve Bağkur'da en düşük aylık.
Evet.
De, memurlara sözleşmeden kaynaklı onların bir nokta bir civarında daha düşük enflasyon farkı alacaklar. Bu bir zam değil, enflasyon farkı. Onlar da on beş nokta elli sekiz enflasyon farkı alacaklar. Haziran ayı sonu itibariyle altı aylık enflasyon rakamı. Şimdi şöyle bir hesapla, hesaplama yaptım. En düşük memur emeklisi on dokuz bin altı yüz on beş lira alıyor Ebru Hanım. Temmuz'daki bu on beş elli sekiz zamla en düşük memur aylığı yirmi iki bin altı yüz altmış dokuz lira olacak. Yine en düşük memur eğer evliyse kırk üç bin yedi yüz yirmi dokuz lira aylık alıyor. Temmuz'da bu rakam elli bin beş yüz otuz yedi lira olacak. Yani evli memur en düşük aylığı alıyor kırk üç bin yedi yüz yirmi dokuz, onun altında memur aylığı yok. Onun da rakamı elli bin beş yüz otuz yedi. Eğer bu kişi bekarsa, evli değilse aldığı maaş kırk bin dört yüz on yedi idi Haziran'da. Temmuz'da kırk altı bin yedi yüz dokuz lira olacak bu enflasyon farkıyla. Tabii bütün bu rakamlar açıklanınca kıdem tazminatı tavanı da değişti Temmuz itibariyle. Mesela kıdem tazminatı tavanı da kırk altı bin altı yüz elli beş liraydı. O da elli üç bin dokuz yüz on dokuz lira olacak. Yine bu enflasyon farkıyla evde bakım parası, altmış beş yaş aylığı, engelli aylıkları, bunlarda da artış var. Mesela evde bakım desteği on bin yüz yirmi beş net ödeniyordu. on bin yüz yirmi beş lira. Bu on bir bin yedi yüz bir lira olacak. O kadar az ki yani üç kilo kiraz parası değil artışlar.
Öyle.
E, ne yazık ki. E, mesela engelli aylığı üç bin yedi yüz yirmi üç liradan dört bin üç yüz iki liraya çıkıyor. Eğer engellilik durumunuz yüzde yetmiş ve üstündeyse o durumda da beş bin beş yüz seksen iki lira alıyordunuz, altı bin dört yüz elli iki liraya artıyor. En son altmış beş yaş aylığını da söyleyeyim. Bunların hepsi tabii Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan verilen primli olmayan aylıklar. Burs aylığı, evde bakım parası, işte engelli aylıkları.
Evet.
E, altmış beş yaş aylığı da dört bin altı yüz altmış iki liradan beş bin üç yüz seksen yedi liraya çıktı. E, ne
Ya Dilek Hanım şöyle mi? E, sözünüzü kestim, özür dilerim ama bugünlerde bütün ekonomistlerin aslında bizim de yayınlarda yaptığımız hep şey, e, kiraz üzerinden artık hesaplamaya başladık. Çünkü hiçbirinin hani meyve olarak ulaşabileceği bir rakam değil, çok üzerinde ya. E, bu yapılan zamlarla işte dul ve yetim aylığı ya da işte, e, diğer aylıklardan bahsettiğimizde Yani neredeyse bir kilo kiraz parasının üzerine koyamamışız gibi bir şey ortaya çıkıyor.
Şimdi on altı sekiz yüz seksen en düşük S S K Bağkur emeklisi ve yaklaşık beş milyona yakın kişi bu aile alıyor. Bunlar Haziran ayında e, maaşları on dört bin dört yüz altmış dokuzdu. on altı altmış yedi altı aylık enflasyon farkı ile sadece iki bin dört yüz on bir lira aylıkları arttı. Bakın iki bin dört yüz on bir lira. Bozdurun bozdurun harcayın. Bu ülkede iki yüz lira en büyük paramız, iki yüz T L, böyle kırmızı ama hiçbir işe yaramıyor, pembe kırmızı arası bir renkte.
Gerçekten öyle.
Siz onunla gidip bir kilo peynir alamıyorsunuz. Bakın ülkenin en büyük para birimi iki yüz lira, bir kilo peynir alma gücünde değil. Şimdi biz, ben elli beş yaşındayım. Bizim zamanımızda dört çocuklu bir ailenin en büyük çocuğum ve sadece babam çalışıyordu bizim. Memur ailesiyiz. Deli gibi paralarımız yoktu. Hiçbir zaman olmadı. Ama pazara gidildiğinde bir hafta boyunca yenilecek yeni dünyası, kirazı, eriği, karpuzu, bütün meyveler alınırdı ve misafir geldiğinde de onlara sunulurdu. Bir arkadaşımız, bir çocuklar dışarıda sokakta oynadın, arkadaşlarınla geldin, önüne konulurdu. Ee, akşam bir köfte yaptın, ekmek arası yapılır, sokakta al
Kasaba gidilebilirdi. Çok haklısınız.
yenirdi. Ya şimdi biz üç yüz elli liraya satılan kirazın neyini alacağız da kendimiz yiyeceğiz? Bir kilo almakla da olmaz ki bu bir kilo
Dilek Hanım, bu arada siz üç yüz elli liraya İzmir'de alabiliyorsanız çok şanslısınız yani. Hani İstanbul'da gerçekten sizin dediğinizin iki katı.
Valla üç yüz elli liraya kiraz aldık, ee, korkarak yarım kilo kadar. <laughs> Şimdi biz onu üç kişiyiz evde. Hani böyle bir kiraz şeyimiz yok. Ben daha çok meyvelerden karpuzu seven biriyim. Ama sonuç itibariyle şunu demek istiyorum. Bir haftalık pazar alışverişi yapıyorsunuz.
Evet.
Meyve, e, meyve satılan tezgahın önünde bu artan iki bin dört yüz on bir lirayı harcarsınız. Bir kilo kayısı alsanız, bir kilo kiraz, bir kilo erik. O para zaten orada meyve reyonunda bitiyor.
Kesinlikle.
Yani bütün bunları görüp emekliye, emekçiye yapılan bu zulümdür ve bunu anlamamak için e, delirmek lazım. Mesela Mehmet Şimşek açıklıyor, ne diyor? Yüzde yirmi civarı, yirmili rakamlara enflasyonu düşüreceğiz diyor yıl sonunda.
Evet.
Ya
İşte benim güldüğüm gibi, benim gülümsediğim gibi muhtemelen bizi izleyen izleyicilerimiz de şimdi bu cümleden sonra aynı şeyi onlar da yapıyorlar. Yani hani şey gülümsememiz mutluluktan değil.
yani yirmili, mesela yirmili rakam nasıl bir e, bu ülkenin yöneticilerinin açıklayacağı bir rakam?
Maalesef. Evet.
yirmi bir de yirmili, yirmi beş de yirmili, yirmi dokuz da yirmili, yirmi dokuz buçuk da yirmili. Yani bazı ülkelerde yüzde üç, yüzde beş yıllık enflasyonda ortalık ayağa kalkıyor. Bizimkiler o kadar bonkör ki bu konuda.
Evet.
Yıl sonunu yirmi ile de bitirebilirim diyor, yirmi dokuzda da bitirebilirim diyor. Öyle öngörüleri şey ki ve bunu da ne zaman yapıyorlar? Haziran'ın sonunda bu açıklamayı yapıyorlar. Ya altı ay bitmiş arkadaş. on altı altmış sekiz, on altı altmış yedi olan ay, altı aylık enflasyon ve bunda e, Temmuz'daki doğalgaz artışı yok. Biraz evvel söylediğiniz Ö T V artışı yok. Ve bu artışla birlikte bir sürü e, kamunun elde ettiği harçlar, şunlar bunlar her şey değişirken kalkıp diyorsunuz ki yıl sonunda yirmili rakamlarla kapatacağım. Yani altı ay boyunca dört buçuk mu olacak enflasyon farkı? Aklımızla alay ediyorlar.
TÜİK marifetiyle olabilir, yaşıyoruz. Yani çok da şaşırtıcı olmayabilir, değil mi?
Evet, yani ben e, yirmi altı bin lira galiba açtık sınırı dört kişilik bir ailenin. seksen beş bin lira olmuş yoksulluk sınırı. Yani yirmi iki bin lira asgari ücret. Bakıyorsunuz on altı altmış yedi ile hesaplayın. Ocak'taki yirmi iki bin yüz dört lira zaten bugün yirmi iki bin lira alım gücünde değil. on dört bin dört yüz altmış dokuz lira zaten kendi içinde eridi. Yani bunu da bir zam olarak duyuranlara da kızıyorum. Çünkü yasadan kaynaklı bir enflasyon farkı bu. Yani oraya e, ağacı koysanız bu enflasyon farkını verecek kanunun emeklilere tanıdığı bir şey. Ama bunu sanki bir lütufmuş gibi öne sürüyorlar. Burada tek olumlu şey, nereden baktığımıza da bağlı, olumlu mu değil mi? En düşük aylığı alan, yani on iki bin üç yüzün altında kök aylığı olanlara ayrım yapmaksızın hepsine bu enflasyon farkını vereceklerini Vedat Işıkhan bir şekilde açıkladı. Yasa olarak geçeceğiz. Bir tek onların maaşlarında on iki bin üç yüzün altında olanların maaş artışları on altı altmış yedinin daha üstünde oluyor. Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek
Görüşmek üzere Ebru Hanımcığım.
Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok sağ olun.
Hoşçakalın.